Minecraft ateşinden hepinize merhaba arkadaşlar. Benden bugün de Survivor'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar kapattığım an başladım ve eşyalarımı yerleştirdim yerine. Bu arada şunları da yerleştirelim. Arkadaşlar bu bölüm Nether'a gideceğiz. Evet. Yanlış duymadınız. Bu bölüm Nether'a gideceğiz ve arkadaşlar Game Mode'dan yapacağım. Artık bazı şeyleri Game Mode'dan alma zamanı geldi. Şunu şuraya yapmak istiyorum. Video başlamışım, tamam, ve Creative'den şuraya Obsidian 3 şöyle olacak. Böyle şöyle. Ben şu kenarlarını kıracağım. Arkadaşlar üzgünüm ama artık Game Mode'dan yapma zamanı geldi. Çünkü bazılarını izliyorum, Game Mode'dan yapıyorlar, yani çok canım sıkılıyor. Öyle değil mi? Oğlum böyle. Bir blok daha. Tamam, ben yanlış yapmışım. Tamam, böyle böyle. Ha, lag oldu ve düzeldi. Survivor'da gireceğim. Bunlar da kalsın artık yanımdan. Neredeler? Doğru. Bunları lazım şöyle atalım.
Tamam, şimdi umarım Nether bizi iyi bir yerde doğurur diyerekten hazır atlıyoruz. Girdik. Oh, hayırlı uğurlu olsun. Bok çıktı. Lan nerede doğduk? Sıçtın oğlum, nedir bizi nereye getirdin lan sen? Blok da almadık yanımıza, sıçtık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Nether kuartslar var. Ve umarım beni aboneliğimi bırakmazsınız Nether Game Mode'dan aldığım için yapmak zorundaydım. Başka bir seçeneği yok arkadaşlar. Ama çok güzel oldu bu. Yani ister kızın ister kızmayın. Video zaten 20 aboneden aşağı düştük mü şeyi kapatacağım. Kanalı bırakacağım. 20 aboneden aşağı düşersek. Evet, bizi çok yükseklerde doğru ya. Bu kadar da yüksek beklemiyordum. Çakıl taşı nedir de ne arıyor? Manyak mısın lan sen çakıl taşı? Sapık. Allah'ın sapı. Hızlı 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 hızlı. Hop, bu da ne? Bu da ne? Hop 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 hop. İlk kez Survivor'da Nether'a geliyorum arkadaşlar. Biraz kasabilir diyerekten şunu da alalım. Gördüğünüz gibi bunlardan şöyle 4 tanesinden Nether bloğu yapılıyor. Bunlar da güzel bir blok. Evinizi süslemek kullanabilirsiniz. Ya da ev yapmak için. Bu Nether kuartları da seviyorum çünkü XP kastırıyorlar. Şimdiden 12x 12 level olduk la. 12. Tamam, 3 tane daha. Pillar quartz. Yok la. Black of Quartz daha iyi la. 4 tane veriyorum. Ha. Orada da Nether quartzlar var ve şunları Arkadaşlar ben video dışı burada merdiven yaparım. Emin olabilirsiniz. Ve kale var mı bilmiyorum. Canavarlar da açık değil bu arada. Gaz bizi saldırabilir. Biliyorsunuz 13.0'da gazlar çoğaldı. Bizi sıçmak için geliyorlar. Ağlayan gazlar, sıçıcı gazlar, pokcu gazlar. Atlıyorum. 3, 2, 1. Hop, taklaya gireceksin. Bak sıçtık, sıçtık, sıçtık. O bizi yakalarsa sıçtık. Yemin ediyorum o bizi yakalarsa sıçtık. Onun için hızlı hızlı hızlı. Biraz da ruh kumu toplayalım ve şunları da alalım, yoksa sıçtık. Sıçtık, sıçtık, sıçtık. Ananın babanın. Allah'ım. Ödüm patladı. Arkadaşlar onun için gazlar bizim sıçmak için geliyorlar. Gaz tomurcukları etrafa saçıyorlar. Ve ölünür. Da adil olmaz olsun ya. Sıçayım lan. Ne dedi arkadaşlar, sanki azıcık kastırıyor. Böyle bir tane fly. Şunu açacağım. Bu Infinity Table ölümsüzlüktür. Sanırım table. Tam bakamadım. Nerede öldük? Ha, burada öldük. Yoksa? Nerede öldük la? Burada. Burada attı bizi. İnşallah hepsi alınmadı la. Yani yaklaşık hepsi burada. Ruh kumu hariç burada değil. Neyse ya, burada bol bol ruh kumu var. Ruh kumu tın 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 tın. Arkadaşlar güzel şarkı değil. Bim bim bam bam bam. Dim dim dim.
İşte bize evde donmasaydı ana avrat girecektim. Evet. Bu da halle olduğuna göre şimdi Nether'a da gittik gördüğünüz gibi. Artık bana küser misiniz, küsmez misiniz? Bilmiyorum, ne yaparsınız. Ama ben serimi böyle götürmeye devam ettireceğim. Şimdi bu bölüm tarım yapacağız. Game Mode'dan almak isterdim. Şeyden Pocket Inventory'dan ama üşendiğim için şimdi çapayı kendimiz yaparız. Karpuz tohumu bir tane, bir tane, bir tane de şundan aldık mı? Başka ekilecek. Turp. Turp da alalım. Havuç da alalım. Potato da alalım. Kutsal potato. Taşımız bitiyordu ki buldum. Diu, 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 diu. I Iron Man. Iron Man. Diu, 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 diu. Diu, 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 diu. Diu, diu, Iron Man. Diu, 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 diu. Din dun, din dun dan. Di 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 dun dan dun. Bam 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 bam. Bam bam bam. Why Iron Man? Iron Man. Bam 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 bam. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Wham Iron Man. Iron Man. Şundan şöyle yapalım. Hop hop hop. Hop hop hop. Hop hop. Hop. Hop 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 hop.
B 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 B. Turp öyle ekilemez ki. Öyle olmaz bu. Öyle olmaz bu. Öyle olmaz bu. Öyle olmaz bu. Evet arkadaşlar, dilerseniz videomuzu burada bitirelim. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Alan sattım. Hoşçakalın ve oyunsuz kalmayın. Bay bay. Arkadaşlar gelecek bölüme ne yapacağız? Ev yapacağız. Bir ev yapacağız. Adını unuttum ya. Neyse arkadaşlar, bu da sürpriz olsun o zaman. Bye bye. Galiba artık bye bye demekten usandınız. Bye bye. Bye bye. Bye bye.